Mustafa Bey, bize biraz bu Maimarkt'ı anlatır mısınız?
Evet, bugün gerçekten sanki dizilere döndü. Beni her yerde yakalıyorsun Salih Bey sen. Şimdi Mannheim yöresin, yani Mannheim'deki Maimarkt Fuarı gerçekten bu bölgenin en büyük Güney Almanya'nın fuarı. Biraz önce siz de vurguladınız. Burası ilk önceleri bölgedeki çiftçilerin falan ortaklaşa ürünlerini tanıttığı bir merkez olarak açılmış. Daha sonra uluslararası bir fuar sistemine dönmüş. Buraya tüketiciler giriyor. Yıllık ortalama 500 ile 700 bin civarında bir ziyaretçi geliyor. Yaklaşık 9 gün açık kalıyor bu fuar. Biz de tabii ki hasbelkader sürekli yıllardır bu fuara her yıl katılıyoruz. Elimizden geldiği kadar Türk kültürünü, Türk gıdasını, Türk mutfağını burada tanıtıyoruz. Örneğin daha fazla yaptığımız çeşitli soslarla, ajvar gibi, acuka gibi ürünlerle kısır, çiğ köfte bu gibi ürünlere çok ağırlık verdik. Çünkü biliyorsun Avrupalılar hazır gıdalara daha fazla yönleniyorlar. Biz de bu ürünlerin işte yaprak sarmadır, hazır yemeklerdir, soğuk mezeleri sunduk. Bunun için işte gördüğünüz meze kitabımız var. Bunları dağıtıyoruz.
Sizi tanıyalım.
Ben Hamide Baklan, Mustafa Bey'in eşiyim.
Mustafa Bey'in eşi olmak nasıl bir şey?
Bir yerde eşime yardımcı olmaya mecburum. Eşim devamlı dışarıda olduğu için dışarı işlerine bakıyor. Biz de böyle standlarda, fuarlara gelmeye çalışıyoruz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hanımlara neler söylemek istersiniz?
Hanımlara söylemek istediğim eşlerine yardımcı olmalarını istiyorum.